Çanakkale'den selamlar. Ben Remax İDA'dan Murat Özdalgıç. Bugün sizlere Çanakkale'nin tarihi dokusuyla büyüleyen huzur dolu beldesi Kilitbahir'den sesleniyorum. Elimde hem yatırım hem de yaşam için kaçırılmayacak bir fırsat var. İkiz villalar. Görmüş olduğunuz bu şirin yapılar her biri 100 metrekare alana sahip, iki katlı ve toplamda 178 metrekare bahçesi bulunan modern konforlu ikiz villalar. İster ailenizle huzurlu bir yaşam sürün, ister misafirlerinizi ağırlayın, burası tam size göre. Villalarımızın en büyük avantajlarından biri kat mülkiyetli tapuya sahip olmaları. Yani her bir villa bağımsız bir yaşam alanı sunuyor. Ancak isterseniz bu ikiz villaların diğer kısmını da satın alarak 356 metrekarelik devasa bir bahçe içinde müstakil bir yaşam alanına sahip olabilirsiniz. Düşünsenize, geniş bahçenizde çocuklarınızla oynayabilir, sevdiklerinizle barbekü partileri verebilir, hatta kendi organik bahçenizi bile kurabilirsiniz. Kilitbahir sadece tarihi dokusuyla değil, aynı zamanda sakin ve huzurlu yaşamıyla da dikkat çekiyor. Burada şehrin gürültüsünden uzak, doğayla iç içe bir yaşam sürebilirsiniz. Aynı zamanda Çanakkale merkeze yakınlığı sayesinde şehir hayatının tüm imkanlarından kolayca faydalanabilirsiniz. Denizin hemen yanı başında, kumsalın huzur veren sesini dinleyerek yaşayacağınız bir cennet köşesi. Düşünsenize, her sabah uyandığınızda odanızın penceresinden masmavi denizi ve altın sarısı kumsalı seyredeceksiniz. Kumsalda yürüyüş yapabilir, denizin serin sularında yüzebilir, sevdiklerinizle unutulmaz anılar biriktirebilirsiniz. Burası sadece bir arsa değil, aynı zamanda bir yaşam tarzı. Bu ikiz villalar sadece bir yaşam alanı değil, aynı zamanda akıllı bir yatırım fırsatı da sunuyor. Kilitbahir'in değeri her geçen gün artıyor ve bu villalar gelecekte size yüksek kazanç sağlayabilir. İster kendiniz yaşayın, ister kiraya verin, her iki durumda da kazançlı çıkacaksınız. Evet değerli yatırımcılar, eğer siz de Çanakkale'nin eşsiz güzelliklerinde deniz ve kumsalın kucaklaştığı bu nadide arsaya yatırım yapmayı düşünüyorsanız doğru yerdesiniz. Çanakkale sınırları içerisinde 1,5 milyon TL ile 20 milyon TL arasında bir bütçeyle hayallerinizi gerçeğe dönüştürülebilir, geleceğe yönelik kazançlı bir yatırım yapabilirsiniz. Eğer siz de bu özel fırsatları değerlendirmek, detaylı bilgi almak ve yerinde görmek isterseniz hemen benimle iletişime geçebilirsiniz. Telefon numaram ve sosyal medya hesaplarım açıklamada yer alıyor. Unutmayın, bu tür fırsatlar her zaman karşınıza çıkmaz. Hayallerinizdeki yaşam ve yatırım için doğru zaman şimdi.